Opel'in yepyeni Frontera modeli İstanbul'da lansmanı yapıldı ve tüm dünyaya yayınlandı. İki farklı seçenekle gelecek. Bir tanesi hibrit, diğeri elektrikli olmak üzere. Elektrikli olan Avrupa'da yirmi dokuz bin euroya, hibrit olanı ise yirmi dört bin euroya fiyatlandırıldı ve Türkiye'de yaklaşık bunun fiyatı bir milyon altı yüz bin lira civarında tahmin ediyorum. Hibrit olacak. bir milyon iki yüz elli üç yüz arası da elektriklinin satılacağını düşünüyorum. Bakalım Frontera nasıl bir otomobil olmuş.